Geçtiğimiz 15 senede Türkiye'de kurulmuş rüzgar santrallerinin toplamının %10'u boyutunda bir kapasite.
Enerjisa Üretim Yenilenebilir Enerji Yatırımları Direktörü Sayın Ezgi Katmer'le birlikteyiz. Merhaba Ezgi Hanım.
Merhaba.
1000 megawatt rüzgar gücü, 1000 megawatt YEKA ihalelerinde verilmiş olan lisansların 1000 megawattlık bölümü şu anda sizin portföyünüzde, yani yatırım portföyünüzde.
Doğru.
Bu ne anlama geliyor? Daha öncekilerle birlikte düşünürsek.
Bu şu anlama geliyor. Şu an Türkiye'deki rüzgar kurulu gücünün %10'u, yani geçtiğimiz 15 senede Türkiye'de kurulmuş rüzgar santrallerinin toplamının %10'u boyutunda bir kapasite. Enerji üretimin portföyünü düşündüğümüzde de şu an 3.6 gigawattlık bir kurulu gücümüz olduğu değerlendirilirse kurulu gücümüzün %25 oranında büyümesi anlamına geliyor.
Şu anda bu 1000 megawattlık projenin kaç megawattı hangi aşamada? Hazırlıklar, lisanslama, ön lisans alma, kontratları imzalama tedarikçilerle vesaire. Bunlara dair gelişmeler neler?
Tabii ki. YEKA projelerinin modeli, dünyada bu tarz büyük ihaleler, bu tarz mega projeler farklı modellerde yapılabiliyor. Bir grubu devletler tarafından geliştirilen projelerin tam yatırıma hazır haldeyken ihale edilmesi. Bir başka modelde tamamen bölgelerdeki kapasitelerin ihale edilmesi, kapasiteler ihale edilip yatırımcılara atandıktan sonra da yatırımcılar tarafından projelerin geliştirilme süreçleri olan ihaleler var. YEKA yatırımları tamamen kapasite ihaleleriydi. Yani biz belli başlı proje noktaları belirledik ama asıl projelerin akışı bu kapasiteler ihale edildikten sonra başlandı. Dolayısıyla biz 2019 senesinde bu ihaleleri kazanmamızla bu projelerin development, yani geliştirme süreçlerine başladık. 2020 itibariyle de YEKA sözleşmesini imzaladık ve projelerle ilgili izin süreçlerine başladık. Şu an Aydın ve Çanakkale bölgelerinde 10 adet projemiz var. Bizim ilk ihalelerden kazandığımız kapasite 500 megawattı ve bu projelerin geliştirme aşaması şu an çevre izinleri süreçleri tamamlanmak üzere. 2022 senesi içerisinde bizimle aynı dönemde başka iki bölgedeki 500 megawattlık projeyi kazanan türbin üreticisi Enercon'la bir anlaşma zemini bulduk ve Enercon'dan bu projelerin devralınması ve bu projelerle ilgili türbinlerin Enercon tarafından sağlanması ile ilgili sözleşmeler imzaladık. Ve Enerjisa'nın RES kurulu gücü bu doğrultuda 1 gigawata çıkmış oldu. Bizim ilk Çanakkale ve Aydın bölgesindeki projelerde ÇED süreçleri sonuçlanmak üzere. Balıkesir ve Muğla diğer 500 megawattlık yatırım projelerinde ise ÇED aşamalarımız devam etmekte.
Türbin tedarik sözleşmelerinde sorunuzun bir parçası olduğu için onu da paylaşayım. İmzalamış bulunduk Enercon'la.
1000 megawattın tamamında mı Enercon'la anlaştınız yoksa 500 mü?
1000 megawattın 750 megawatt için şu an türbin tedarik sözleşmesi faz 1 olarak tamamlandı. Kalan 250 megawatt için de faz 2 sürecinde türbin tedarik edinimini yapacağız. Türbin tedariğini yapacağız.
Marka değişebilir mi kalan 250'de?
Yok, şu anki planlamamızda hayır. Enercon'la sürdürüyor olacağız süreci.
Peki bunların gerçekleştirilme, realize edilme takvimine dair öngörülerinizi de paylaşabilir misiniz? Çünkü yakın zamanda biliyoruz ki siz Kayseri'deki Erciyes Rüzgar Enerji Santrali'nin baştan sona
Aynen.
hayata geçirilmesindeki en kritik pozisyonda görev almıştınız. Önümüzdeki projelerde nasıl bir takvim ve ne öngörüyorsunuz?
Erciyes'ten kısaca bahsedeyim. 65 megawattlık RES kurulu gücünü devreye almıştık. Sene sonu itibariyle orada 13 megawattlık bir hibrit GES de devreye girmiş olacak. Dolayısıyla 78 megawatt'a çıkmış olacak oradaki rüzgar santralimiz hibrit GES'i ile beraber. O projede 4 türbin daha önümüzdeki sene devreye alacağız ve yaklaşık 100 megawatt'a dayanmış olacak o proje. Dolayısıyla bizim açımızdan bu enerjisi üretimin en son RES yatırımını 2013 senesinde tamamladığını düşünürsek, geçen sene ve bu sene, önümüzdeki sene Erciyes'te devreye alacağımız kapasitelerle rüzgar yatırımları tarafında hız kazanmış olacak organizasyon. YEKA tarafında ise önümüzdeki sene itibariyle, önümüzdeki senenin ortaları itibariyle sahada şantiye kurulumlarımız başlayacak. İlk devreye alınacak kapasite 2024, 2024, 25, 26'da farklı segmentlerini devreye alıyor olacağız. Şöyle düşünelim YEKA'yı, 1 gigawatt, belki size gösterme fırsatı bulurum. Projelerin bulunduğu yerlerin bir haritası var. Bu 1 gigawatt, 250 megawatt farklı bölgelerde olan proje tek bir sahada değil. Çanakkale'de bizim 4 ayrı sahamız olacak. Aydın'da 4 ayrı sahamız olacak. Muğla ve Balıkesir'de de birden fazla sahamız olacak. Dolayısıyla bu projeleri peyderpey izin takvimine göre devreye alıyor olacağız.